Artık yaşadığım azal mevsimi, dökülmüşüm beni böyle kabul et. Etten kemiktenim çular değilim, bükülmüşüm beni böyle kabul et. Etten kemiktenim çular değilim, bükülmüşüm beni böyle kabul et.
Tarihi Armut'ta Erdal Bey'in armut toplama operasyonu.
Zuhura huzura keyfe neşeye, uzağım dünyaya dair neşeye.
Adamın gözü yükseklerde. Evet. Adam akıllı adam. Mucit.
Durgun gönlümdeki izbe köşeye çekilmişim beni böyle kabul et.
Tamam. Ee, hangisine? Hadi hadi alamadın ki. Hadi. Hah, aferin.
Zuhura huzura keyfe neşeye, uzağım dünyaya dair neşeye.
<laughs> Anam kafama düştü bir şey, tak etti kafama. <laughs>
Durgun gönlümdeki izbe köşeye çekilmişim beni böyle kabul et.
Evet. Bunu torbayı toplama aparatını Erdal yapmıştır. Ha? Ay. Düşecektim ha. Ben de çıkayım yavaş yavaş bakalım. Hem çekelim hem çıkalım. Bayağı geldim Erdal'cığım.
İçimde zerre yok yazım arzu, duyulmaz feryadım avazım arzu.
Armut çok yüksek. Kaç senelik bir armut bu Erdal? Kaç? Asırlık bir armut bu. Yüz senelikmiş. Hay maşallah. Tepedekiler muhteşem yalnız da. Ağaç çok eski olduğu için güvenemiyoruz.
Toparlanmaz bu han enkazım artık, yıkılmışım beni böyle kabul et.
Biraz korkuyoruz ağaçtan. Kendimize güveniyoruz. <laughs> Önce Rabbim korusun bizi de. Yalnız en güzelleri de tepede.
Toparlanmaz bu han enkazım artık,
Ha. seksen senelik ama şu tepedekiler var Erdal, görüyorsun herhalde.
yıkılmışım beni böyle kabul et.
Görünce de insan da bırakamıyor galiba. Değil mi? Heh.
Böyleymiş ömrümün
Allah! Allah sen en güzelini düşürdün. Orada da var evet, bir baba orada da var.
Yaşamayan nereden bilsin
Hadi Erdal. Hadi Erdal hadi.
Ver aşağı.
Hadi. <laughs> Allah seni kahretmesin.
Böyle şeyler tansiyondan koy.
Ay çok güzeldi ama. Evet en güzelleriydi.
böyle kabul et.
Hay anasını yahu.
Böyleymiş ömrümün en son
Allah. Hı?
Tamam güzel tamam.
Oraya güneş olduğu için çekemiyorum. Yalnız şu iç yanlarda güzel varmış.
ölümü. İstediğin yere
Çok zor bir iş değil mi bu? Hem riskli. Gözüme yalnız batırma o şeyin.
Sen niye geldin ki?
Niye?
Ya.
Sen çek demedin mi? Allah Erdal şu yukarıdakine bak ya.
Peki çekiyor mu?
Ha?
Baktın.
Çekiyor evet.
Saniye devam ediyor mu?
Evet yirmi dokuz otuz.
Ya nereden acaba?
Allah şu çataldakilerini görmüyor musun sen? Nerelere? Hii.
O zaman sen buraya gelirsen boşandıracağım.
Ben mi?
He.
Nereye boşandıracağım?
Kovaya.
Tamam hayatım ben geleyim de.
Tamam kapat onu artık. Ver bana, kapatmadan ver bana.
Bir dakika. Kapatmadan mı vereyim? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yalnız şaka maka çok yüksekmiş.
Ne yapıyorsun?
Ay.
Şakası mı var?
Kaç metre, kaç metre?
Ben de seni daha
Şöyle bir göstereyim yere. Allahu Ekber. Rabbim sen bizi koru.
Biz bu işe çarşamba günü başlamadık. Bugün perşembe.
Herkesi koru.
Ver.
Yemin ederim bütün uzun güney ayaklarımızın altında.
Daha dur neredesin hala?
Daha aşağıdayım ama gene de böyle bir ürkek bir hava var. Ay yarabbim.
Gittikçe korku sarıyor adamın içini.
Ay sorma. Allah'ım sana geliyorum de. <laughs> Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Yavaş yavaş gel.
Hı?
Yavaş yavaş gel.
Benim var ayağımda ya, sıkıntılı oluyor.
Ha, fazla da gelme o zaman. Bırak fazla da gelme bırak. Bırak fazla gelme. Bırak.
Ay çok korkunç. Şuraya bir basayım.